Hadi başlayalım. Hoş geldiniz. Nereye gel hoş geldiniz? Nereye geldiniz? Kanalıma hoş geldiniz. E, ikinci videoda. Birinci video için hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel dönüşler aldım ve beni çok mutlu etti bu dönüşler. Ve başlayalım. Yoga matları. Yoga matları ile ilgili hangi yoga matını kullanabilirim? Yeni başladım ve hangi matı seçmeliyim? Almak zorunda mıyım yoga matını? Berat, altına yastık, <laughs> minder al. O diz minderi ya, meditasyon kalın min, kalınlardan al. Berat, şu minderi al altına. Şimdi e, ilk gün hiçbir evde hiçbir malzeme yok. Karar verdiniz, ben bugün yoga yapayım. Bir yerde online gördünüz ve ben derse gireyim dediniz. Ama yoga matınız yok. Ne yapabilirsiniz? Banyo paspası size kolaylık sağlayacak. Zaten altı kaygan zemine duracak şekilde yapıldığı için sizi kaydırmayacak ve ilk ders oldu. İlk derste e, yüksek tempolu bir derse girmeyeceğinizi tahmin ederek söylüyorum bunu. Size idare edebilir. Temiz bir banyo e, paspasıyla idare edebilirsiniz. Onun dışında çeşit çeşit matlar var. Tabii bütçenize göre bunu seçebilirsiniz. Şimdi Decathlon'dan yaklaşık iki yüz elli üç yüz T L'ye alabileceğiniz şu tarzda matlar var. Yani pilates matı olmasın. Pilates matı nasıl? Daha yumuşak ve daha kalın. Yoga matının zemini tutması gerektiği gibi ayaklarınızı da tutması gerekiyor. Bu en e, düşük e, seviyede olan bir mat. E, yaklaşık matların kalınlığı dört ile beş santim olursa, dört santim değil pardon, dört milim, dört santim, dört milim ya da beş milim olursa size e, daha iyi olacaktır. Şöyle bu tarzda zaten hafif böyle tül gibi bir şey, yapısından da fark ediyorsunuz. Bunu iki yüz elli, üç yüz, üç yüz elli T L'ye sağlayabilirsiniz. Matlar tabii kalite kalite. Bu en düşük size tavsiye edebileceğim. Şu da hemen alttaki de en üst level'lardan bir tanesi. Gördüğünüz gibi doğal ve incecik ve ağır. Ya ağır olması. Bu benim seyahat matım. Ya dışarıda e, sırtıma aldığım zaman kolay taşıyabilmem için ince olanı bunun e, bu iki milim, bunun bir üst olanı dört, dört buçuk, beş milim gibi diye düşünüyorum. E, bu da bin beş yüz T L, bin beş yüz T L, bin sekiz yüz T L fiyatı değişiyor. Lifeform. Lifeform ve Manduka matlarını e, öneriyorum. Ben çok memnunum onları kullanmaktan.
Şimdi matların nesi önemli? Sizin ayaklarınızı tutuşu önemli. Nesi önemli? Yerde kaydırmaması önemli. Hani halı niye demedim? Banyo paspası dedim. Halı sizi kaydırır. Bu şeye benziyor. Resim yeteneği olan bir çocuğa kalitesiz kalem, kalitesiz bir kağıt verirseniz resim yapmaktan keyif almaz. Çünkü boyadıkça kağıdı yırtma olasılığı vardır. Der ki ben resim yapamıyorum, bırakır. Ama ona kaliteli boya, kaliteli bir kağıt verirseniz keyif alır. Daha, daha da yapası gelir. Yoga matı bu açıdan önemli. Başka bir level, e, bu Manduka'nın bir matı. Bu arada aşağı ben linkleri bırakacağım. Alacağınız, alabileceğiniz yerleri istiyorsanız oradan da sağlayabilirsiniz matlarınızı. E, bu doğal değil ama tutuşu da gayet iyi bu matın. Yine Manduka bir mat. Bu benim asırlık matım. Artık hani üstü <laughs> dökülmüş gibi. Ee, yine de bırakamıyorum. Niye? Mat ne oluyor? Sizin eviniz oluyor. Yani sizin enerjiniz. Şimdi stüdyolar kapalı, bu dönemde kapalı. Ee, ben açıkçası bir stüdyoya gidince stüdyonun matını kullanmayı tercih etmiyorum. Taşımayı, kendi matımı kullanmayı tercih ediyorum. Bunun amacı da orada sizin enerjiniz kalıyor. Yani burası senin evin gibi. Bütün enerji, yaşadıkların hep burada. Yani e, sen kendi enerjini götürüyorsun. Hangi yerde yapıyorsan orada kendi enerjinle yoganı yapıyorsun. Ama bir stüdyonun matında bilmiyorum kaç kişinin enerjisi kalmış. Ee, yani böyle bir düşünceniz varsa da yine kendi matınızı kullanmanızı öneriyorum. Evet, matlar böyle. Bunun da arkası. Yani sizi tutuşu iyi olan, aynı araba lastiği gibi yolu tutuşu iyi olan bir matın sağlam, ağır, ha şöyle salladığın zaman şununki gibi, burada bayağı bir mat oldu. Da bayağı <laughs> karıştı burası. <laughs> Bak, şöyle olmaması lazım. Yani şu mat zaten duruşundan kendini belli ediyor. Şöyle kendi, yani tam böyle hop sağlam duruyor. Matlar böyle. Şimdi e, yoga bloğu da soruluyor. Yani hangi yoga bloğunu alayım? Şimdi iki çeşit yoga bloğu var. Bir tanesi mantar olan, gene doğal. Yine bu gayet hani sağlıklı. Bir de e, köpük olan var. Köpük olan bloklar.
Yoga yapıyorsanız mutlaka bloktan faydalanacaksınız. Ben bu yardımcı malzemelerle yapılacak pozları size ileriki videolarda göstereceğim tabii. Ee, bunun yerine ne olabilir? İlk başladınız. Ciltli kalın bir kitap kullanabilirsiniz ilk etap için. Yoksa bunlar kalın kitaplarda inanın bunların yerini tutmuyor. Bir kere kalınlığını hesap edemiyorsun. Ölçeceksin de işte sırtının altına koyacaksın da iki tanesi de aynı olacak da elinin altına koyacaksın. Bir yoga bloğu edinmeniz gerekiyor. Ee, rakamlar köpük olanlar yirmi yirmi beş lira gibi. E, mantar olanlar tabii biraz daha pahalı. İndirimde olanlar var. Yüzde yüz yirmi yüz elli arası değişiyor. Yine onun için de link bırakacağım size. Kemer, e, yogaya yeni başlayınca hani kaslarımızın açık olması, işte bağ dokunun açık olmasından kaynaklı işte hocanın size söylediği bazı pozlarda elleri şu şekilde birleştirememek gibi arkadan, işte e, öne eğilememek gibi durumlarda kullanabiliyoruz. Peki e, yoga kemerim yok, ne yapabilirim? Yeni başladım, masraf yapmama gerek var mı? Belki yogayı seveceğim, belki sevmeyeceğim. O zaman size banyo bornozunu gösterebilirim. Bunu kullanabilirsiniz. Yardımcı malzemelerimiz bu kadar. Yoga matları böyle. Meditasyon için altınıza bir minder. Berat, minderini atar mısın? Benim meditasyon minderim var ama siz e, evdeki herhangi bir yastık, minder birkaç tanesini üst üste alıp kullanabilirsiniz. E, o da niye? Bu omurganın dik olması için illaki alta bir şey alıp kuyruk sokumdan, sakrumdan, bu kuyruk sokum bittiği yerden bir destek alıp omurgayı şöyle bir sanki geriye alıyorsunuz. Dikleşmeniz daha kolay oluyor. Bugünlük bu kadar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Propların yardımcı malzemeleri nasıl kullanacağını tekrar anlatacağım. Hoşça kalın.